Ve golden mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Süper Lig'de heyecan devam ediyor. Bir tarafta şampiyonluk mücadelesi, bir tarafta kümede kalma yarışı aynı hızla sürüyor. Tabii ki üst tarafta Galatasaray'ın büyük bir avantajı var. Bakalım Galatasaray bu avantajını koruyabilecek mi? Her zaman olduğu gibi değerli konuklarımız sevgili Okan Koç, Altan Tanrıkulu ve Evren Turan'la birlikte haftanın maçlarını değerlendiriyoruz. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, e, Gal
Mendil güzel olmuş. Yakışmış.
İşte böyle kravat yokken dedik şey olsun falan.
Güzel durmuş.
<laughs> Galatasaray avantajı koruyor. Her hafta hem Fenerbahçeliler hem Beşiktaşlılar acaba Galatasaray takılır mı diyorlar ama Galatasaray emin adımlarla yoluna devam ediyor ama Fenerbahçe ve Beşiktaş da kazanmaya devam ediyor.
Takalım.
Yani baktığımızda son olarak zaten Fenerbahçe bu haftayı bay geçti, puanını alıyor. Yine hafta içerisinde Trabzonspor'u çok rahat geçti. Hani Fenerbahçe'yi değerlendirirken e, Trabzon maçıyla da belki değerlendirebiliriz önümüzdeki haftalara bakmak açısından. E, Galatasaray'da Sivas karşısında hiç hani rakibine şans tanımadı. Onları hepsini konuşacağız. Sıcak maçla başlayalım isterseniz. Yine çok önemli bir karşılaşma. Yani bu senenin flash takımı Adana Demirspor e, Beşiktaş'ı ağırladı. Hani hem Beşiktaş'ın e, ikincilik şansı ya da işte bir mucize olursa şampiyonluk şansını e, baltalayabilir mi e, diye düşünüldü ama e, Beşiktaş dört bir gibi net bir skorla kazandı. Belki oyunun hakkı da dört bir değildi ama hani burada bilmiyorum siz nasıl yorumlayacaksınız. Sevgili Okan, istersen senle direkt maçla başlayalım. Çünkü denk bir, denk bir karşılaşma oldu ama Beşiktaş e, rahat sıyrıldı bu zor gözüken maçtan.
Ya iki takım da pozisyon buldu.
Zor başlayan belki de yani.
Yani Adana Demirspor'un da pozisyonları vardı. Beşiktaş'ın verilmeyen penaltılar vardı bana göre. Yani keyifli, güzel, tempolu bir maç izledik. Özellikle gitgelli bir maçtı. Orta sahaların çok çabuk geçildiği bir maç izledik. Yani şunu söyleyebilirim mesela ilk on dakika Beşiktaş Gedson'la Cenk'le net iki pozisyon yakaladı. Değerlendirseydi belki maç o zaman kopardı. Ondan sonra Adana Demirspor daha risk almaya başladı. Tepki koyup e, pozisyonlara girmeye başladı. Beşiktaş da girdi. Güzel, keyifli bir maç izledik ama ben burada şimdi ayrı bir parantez açmak istiyorum. İki oyuncu, Gedson'la Hacı Ahmetoviç'i eleştiriyorduk burada farkındaysan, hep ne diyorduk Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon o bölgeye transfer yapılmasıyla ilgili yorumlar, değerlendirmeler yapıyorduk burada hep beraber.
Özellikle Hacı Ahmetoviç, ben kendi adım hani Gedson değil de.
Hacı Ahmetoviç aynen ama son, son üç haftadır da görünmeyen gizli kahraman. Bugün iki asist, bir de çok güzel bir pozisyonda Onyekuru'yla girdiği ikili mücadelede kademeden topu alıp mesela oyunu kurdu. Yani Gedson oynadıkça açılan ve oynadıkça özgüven gelen, geldikçe de e, yeteneklerini, potansiyellerini gösterebilen bir oyuncu ki bu oynadığı oyunla da Şenol Hoca'nın zaten en büyük avantajlarından bir tanesi oyuncuların Şenol Hoca gibi bir teknik adamla çalışması. Artı yani futbolcular sadece fizik kondisyon olarak, teknik taktik olarak değil, mental olarak sahaya sürüp hazırlıyor. Bu çok önemli bir detaydır. Hocanı seveceksin. Sevdiğin zaman kardeşim kim olursa olsun o sahada ne kadar potansiyelin, yeteneğin varsa sergilersin. Ama hocanla diyaloğun sıkıntılı, işte güven, o süreci yaşadığın zaman O sahada çok fazla verimli olamazsın. Tamam, profesyonel futbolcu işini yapması gerekiyor ama futbolcular da duygusaldır, insandır. Etten kemikten yapılıyor sevgili Göktuğ. Ya Beşiktaş bugün güzel bir galibiyet aldı. Farklı bir skor. yirmi sekiz yıldır kendi sahasında dört gol yemeyen Adana Demirspor'a dört gol attı. altı da atabilirdi, sekiz de atabilirdi, üç de yiyebilirdi, dört de yiyebilirdi. Ama oyun üstünlüğü, pozisyon üstünlüğü, verilmeyen penaltılarla Beşiktaş'ın hakkıydı. Gedson devreye girmeye başladı. Tabii ki de önümüzdeki sezonun yapılanmasında sadece bir iki oyuncu bana göre yeterli görülmemesi lazım. Sonuçta üç kulvarda yarışacak Beşiktaş önümüzdeki sezon. Hep şunu söylüyorduk. Keşke, keşke, tamam keşkeleri konuşuyoruz, ediyoruz da Şenol Hoca'yı biz burada T V sekiz buçuk ekranlarında ilk başladığım dönemlerde ben buradan Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'ye, Ceyhun Kazancı, hatta yani lütfen dedim, rica ediyorum dedim, başkanım dedim. Bir sezon çöpe gitmesin. Bir sezon heba etmeyin. Bir an önce getirin Şenol Güneş'i veya Lucescu'yu. Çünkü ligimizi bilen, dinamiklerini bilen, tecrübeli, deneyimli hoca. Çünkü fizik, vücut olarak, fizik olarak kulübede güzel duran bir teknik adam var ama sahada oyunculara ne veriyor? İzleyicilere ne veriyor? Sen Beşiktaş gibi bir takımda çalışıyorsun. Alanya deplasmanında üç sıfır galipsin, maç üç üç bitiyor. Gidiyorsun yeri, e, dördüncü hakeme maçı bitir bitir diye itiraz ediyorsun. Büyük takım teknik direktörü bu şekilde itiraz edip maçın berabere bit-, bitmesiyle ilgili sistemde veyahut da e, itirazda bulunursa kusura bakmasın kimse, büyük takım hoca, bana göre büyük takım hocası değil. Onu gören yöneticiler o an reaksiyonu göstermesi gerekiyordu sevgili Göktuğ. Şu anda Beşiktaş'ın bulunmuş olduğu pozisyon.
Ya zaten dediğimiz gibi biz burada zaman zaman e, hem eleştirdik hem ben özellikle ben kendi adıma söyleyeyim. E, o zaman beraber hiç program yapmıyorduk.
Şimdi
Ben Sergen Hoca'nın şampiyonluğunda da Sergen Hoca'ya ne kadar övgüler yağdırdıysak ben aslında orada yönetime de çok büyük prim verdim.
evet. Bravo, bravo, bravo. İzledim.
Çünkü çok e, biliyorsunuz Sergen Yalçınlı Beşiktaş bir ara küme düşme potasına kadar inmişti aşağıya.
Evet, son.
Ama o Ağustos tam transfer biterken yapılan hamleler, Josef'ler, Rozier'ler, Ghezzal'lar bir anda e, ve Sergen Hoca'nın da o takımı çok doğru kullanması hep birlikte Beşiktaş şampiyonluğa taşıdılar.
Evet. Yukarı doğru ivme yakaladı. Şimdi
Ama işte aynı yönetim bir anda anlamsız bir şekilde Valerien Ismael gibi işte yani bir karar, nasıl böyle bir karar verdiler?
bir hoca, bir hoca, bir karar. Böyle bir duruma düşürdü. Son bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra pası sana vereceğim sevgili Göktuğ abi.
Yok, Evren'e ver bence o.
Tamam, Evren abiye vereyim. Şimdi lig lideri kim? Galatasaray. bir sıfır geriye düşü-, düşüyorsun. üç bir, üç bir yeniyorsun değil mi? Lig ikincisi Fenerbahçe. on kişi kalıp bir sıfır geriye düşüyorsun. dört iki kazanıyorsun. Lig dördüncü Adana Demirspor'a bir sıfır geriye düşüyorsun. dört bir kazanıyorsun. Bu büyük takım teknik direktörün sunmuş olduğu senaryodur. Ortaya koymuş olduğu tecrübedir.
Lig beşincisini de ben söyleyeyim. Deplasmanda iki sıfır yendiler.
Evet, bravo. Teşekkür ederim <laughs> desteğin için. Yani burada Şenol Hoca'nın daha önce getirilmiş olsaydıyla ilgili istatistiklerde bulunduk, verdik.
Yok, yaptılar ama
Bu karar verilmiş olsaydı.
puan durumuna da bakalım istiyorsan. Siz de orada, Evren de oradan girsin.
Efendim? Tamam.
İstersen puan durumunu hazırlamış arkadaşlar. Şenol Güneşli puan durumunu ama. Şenol Güneş geldikten sonraki ilk üç.
Galatasaray altmış bir, Beşiktaş elli beş, Fenerbahçe elli bir. Yani puan farkı aç, açılmış.
Yani Okan Hoca, Okan Hoca yine geçememiş yani. <laughs>
<laughs> Açılmış.
Ya tabii şimdi bu maç için
Bir de şey o zaman e, çocuklar bunu koyarken şeyi de koyun. on birinci haftanın puan durumunu da koyun ki bilelim. Yani onun normal e, federasyon sitesinde var o.
tabii başarı, başarı neye göre?
E, şey.
Evet, başarılı sonuç olarak, oyun olarak evet ama işte
Ay başta, bir kere bu çok başarılı tabii, onu tartışmıyoruz. Ben sen başlamadan sana bir ek soru olarak da sana sorayım da öyle sen lütfen yorumunu yap.
tamam.
Ee, sevgili Okan'ın yere göğe sığdıramıyor. Biz de Şenol Güneş tabii çok seviyoruz ve başarılı buluyoruz ve şu anda e, çok büyük işler yapıyorlar ama sezon başında Şenol Güneş ilk geldiği zaman birçok oyuncuyla didişip kadroyu oturtamamasının da, çünkü son dakikada e, bu kadro yoktu hiçbir zaman Beşiktaş'ta.
Evet.
Yani onun da acaba bir etkisi var mı? Yani
Olabilir. Olabilir çünkü kendi kurmadığı bir kadroydu. Bir de takviyeler de yaptı. Bir de orada içeride olan oyuncularla da performanslarından dolayı belki çok memnun değildi. Veya kafa yapısına uymayan oyuncular vardı. Sayıs tamam çok kaliteli. Rozier'le mesela çok şey yapmadı.
işte Saiss'le, Rozier ile e,
Orada evet orada bir düzen bozuldu. İşte Gedson'u beğeniyordu ama Gedson istediği performansta değildi. İşte ön tarafa çok çıkmıyor diyordu. Mesela bugün çıkıp o golü attı. Bir ben de hep öyle eleştiriyordum. Yani çok iyi orta saha oyuncusu ama artık ara ara çıkıp da gollerini de atması lazım büyük takım oyuncusu. Yani büyük takımda orta saha oynuyorsan bunu yapmalısın. Bugünkü oyun için iki takım da iyi oynayan takım. Özellikle son Adana Demirel'in lig başından beri bir istikrarı var. Beşiktaş'ta Şenol Hoca geldikten sonra iyi oynamaya başladı. Göze hoş gelen futbol oynuyor. Beşiktaş taraftarlar çok mutlu. Zaman zaman e, tabii ki derbide Fenerbahçe'yi de mutlu etti, Galatasaray'ı da mutlu etti. İki takımı da yenerek.
tabii. Birine yenilse öbürü için büyük sıkıntı olacaktı tabii.
Evet. Evet. Oyuna baktığında e, pozisyon da verdi. Çünkü e, iki takım da savunmayı çok fazla düşünmedi. Çok açık oynadılar. Çünkü Adana Demir de öyle bir takım. Çok ofansif oyunculardan kurulu. E, Beşiktaş da sonuçta e, tabii kolay değildir. Şimdi şampiyonluk gitti. Sivas maçını kazandıktan sonra matematiksel olarak bitti. Daha rahat. Hem de zaten bir özgüven var. Oyuncular da risk aldılar ön bölgede. Ama zaman zaman da savunmada e, pozisyon verdiler. Yani Adana Demir de iki, iki farklı öne geçebilirdi. Öyle bir maçtı. Ama tabii burada kaliteli oyuncular, son vuruşlar çok önemli. Beşiktaş bugün bunu e, iyi kullandı. Futbolda bazı gerçekler vardır. Evet Beşiktaş, Okan da mesela çok mutlu oynanan oyundan, Şenol Hoca'dan. Hani ben sosyal medyada bakıyorum, her şey mükemmel, harika. Ama sonuca geldiğimiz zaman da Beşiktaş başarısız. Neden diyeceksin? Ziraat Türkiye Kupası'nda yoksun.
Ben diyorum valla aynı şeyi. Okan, Okan'a söyle.
Ligde yoksun. Bu bazı şeyleri kapatmasın. Yani bunu konuşarak e, evet böyle oynadık, şöyle oyuncu, evet Aboubakar muhteşem gelişti, hoca geldi inanılmaz katkılar yaptı takıma. Takımda bir düzelme var. Ama buradan da yakalayabilir miydi Ziraat Türkiye Kupası'nı? Yakalayabilirdi.
Ligi yakalama şansı var mıydı? Vardı. Trabzon'u yenseydin belki orada bir havayı değiştirebilirdin. Kırılma maçlarında aslında bunu çözemedi Şenol Hoca. Ama genele baktığında, totale vurduğunda yirmi maç üzerinden bakarsan çoğunda başarılı. Ama kırılmalarda işi çözemedi.
E tabii mesela şimdi ben senin kırılma dediğin bir Trabzon maçı, mesela evinde oynanan Antalya maçını, hani birçok maçı kazandın ya, o esas ka- yani kazanman gereken hocasız Trabzon'u
Yani
Şimdi
evindeki Antalya'yı yensen belki Fenerbahçe Fenerbahçe Kadıköy şey, e, Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı yenerek belki seni şampiyon yapacaktı yani.
daha farklı bir Şimdi bir dakika.
şunu söyleyeyim son bir, yani ben bitireyim.
Tamam.
Ee, Beşiktaş takımı e, hep Okan da söyledi, Beşiktaşlar da söyledi. Yani keşkelerin takımı oldu bu sene. Yani keşke şunu yapmasaydık, keşke bunu yapmasaydık. Çok fazla keşken varsa yıl içerisinde bunu bireysel olarak da düşün. Hani kendimiz de düşünelim. Ben bu sene kaç defa keşke dedim. Keşke şunu yapmasaydım da şöyle olsaydı. Dediğim zaman zaten benim olayım ortaya çıkıyor. Sonucunu ne kadar da güzel bağlasam aslında ben her şeyi kaybetmişim yani. Baştan kaybetmişim. Onun için yani bu keşkeler Beşiktaş adına bu sene keşkelerin takımı Beşiktaş oldu. Bu da o, o, o andan dolayı da oradan da bir ders çıkarması lazım Beşiktaşların.
Şimdi şu var mesela, bireysel olarak Beşiktaş taraftarı veyahut da camiası keşke demiyor. Beşiktaş taraftarı yönetimin yapmış olduğu hatalardan dolayı keşke diyor. Beşiktaş, bak sen diyorsun ya Okan mesela çok mutlu Beşiktaş'ın bulunduğu pozisyon itibariyle. Ben Beşiktaş'ın bulunduğu pozisyon itibariyle mutlu değilim, sevinçliyim. Ben Şenol Hoca geldikten sonra gösterilen reaksiyon, gösterilen oyundan dolayı mutluyum.
Şey söyleniyordu.
Sevinçliyim, mutluyum. Önümüzdeki sezon çünkü yine Şenol Hoca ile devam edilir. Güzel bir omurgası olan bir takım ve oralara yapılacak takviyelerle yine şampiyonluğun en büyük adayı Beşiktaş olacaktır. O anlamda mutluluk ve umut var içerimde.
Şimdi hatırlarsanız, şimdi biraz geçmişe gideceğim ama seyirciler bazı şeyleri bizlerden çok daha iyi hatırlıyorlar. Sen de hatırlarsın.
Tabii tabii.
E, dev İstanbulspor'la berabere kalınan bir iki ikilik maç var biliyorsun.
Evet, evet, evet.
iki birden mi iki sıfırdan mı o maçta? iki birden galiba
iki birden, iki birden.
iki sıfırda.
verdi.
iki sıfır ilk yarı.
Ha iki sıfırdan iki iki bitti.
İkinci yarı iki bir yaptılar. Sonra frikikten iki iki.
iki iki, yani iki sıfırdan iki iki bitti.
Bir ikiden evet doğru.
Ve ondan sonra da milli maç arası girdi.
Evet.
İşte orada herkes diyordu ki, herkes derken işte yani yorumcular şöyle söylüyordu. Valeryan'la bu iş zaten yürümeyecek. Burada kov.
Evet.
Yani şu devre arası kov.
Değişikliği burada yap dediğin gibi.
Tabii değişikliği burada yap. Şimdi Beşiktaş eğer o değişikliği burada orada yapmış olsaydı, ben tabii keşkelerden gidiyoruz ama biraz farazi oldu. Hatay maçına kadar arkasından gelen Fenerbahçe maçı berabere. Giresun'u yeniyorsun. Trabzon berabere. Bunlar ikisi de evinde bu arada yani.
Evet, evet.
Ee, Beşiktaş'la şey Trabzon'da Fenerbahçe'de evinde berabere yenemiyorsun. Hatay'a da yenilerek kovuluyor. Yani aslında baktığında Giresun maçı dışında e, dört maçın bir üçünü puan kaybetmiş. Yani işte orada şey radikal değişiklikler
Yapılması gerekiyordu.
Peki diyelim ki Valerien Ismael İstanbul maçından götürdüm.
Yapmadı.
Fener maçını Şenol Güneş kazanacak mıydı?
Kazan.
Yani şöyle
Galatasaray'ı yenemedi.
İçeride oynuyordu ama.
Kazanınca geldi Galatasaray'ı yenemedi.
Ama Fenerbahçe içeride oynuyorsun. Sonuçta kendi seyircinin önünde farklı fark ediyor abi.
Tamam da iç dış fark etmiyor ki.
Büyük takımlarda nasıl fark etmiyor sevgili Altan? Fark Lütfen fark ediyor.
fark eder ya. Fark etmez olur mu?
Şimdi sen onu söylüyorsun.
Yani demek ki orada bir
O yorumcular, o yorumcular o maçtan sonra ama ben Alanya maçından sonra başladım. Bak önemli olan ne, tespitin daha önce.
yok mutlaka canım, bu tabii ki yani yönetim geçen sene görecekti.
Değil mi? Bu bunların yönetimin daha önce görmesi lazım. Bak önemli bir detay söyledim.
Geçen sene, geçen sene.
Sen üç sıfır galipsin.
Bırak sen, sen Alanya maçını.
Bravo. Yani sezona başlamayacaktın.
Geçen sene bu getirdin sen bu adamı, bunun olmadığını anlayacaklardı.
Bravo. Yani
Maalesef orada neyse artık olan oldu.
maalesef olan şey bu, yapılan şey.
Artık bu saatten sonra hani oldu bu oldu geçelim.
Aynen.
Şöyle bakalım. Ee, sevgili Altan yorum yapmadı Beşiktaş'la ilgili. Yani hem e, genel maçı istersen değerlendir. Bir de ben tabii maçları izlerken artık biraz da önümüzdeki seneye bakarak izliyorum. İşte senin demin söylediğin gibi.
Bravo. Bir mukabil. Ben de öyleyim.
Yani yani nasıl olur işte bu takım ne yapması lazım?
Bravo. Olması gereken aynen.
Kadro e, takviye nerelere yapılır? Ne görüyorsun Beşiktaş'ta?
Her şeyden önce Adana Demirspor bu sezon iki maçta da yenen tek takım Beşiktaş. Adana Demirspor ilk iç saha yenilgisini aldı. Böylece ligde kendi sahasında yenilmeyen takım kalmadı. Maçı bir kırılma anı var. Belhanda'nın bir topuk pası var Akintola'ya. Bomboş karşı karşıya kargalara vurdu. Yani çok
Evet, dağlara taşlara vurdu.
Evet.
altı iki sıfır olabiliyordu.
Aynen.
Ama Hacı Ahmetoviç'in çok daha uzaktan bir pasına gelişine vurdu. Ertaş da bence kaleci hatası yaptı.
Abubakar.
Yani o top çıkartılabilirdi. Aynı o Ali Şaşal'ın Icardi'den yediği gol gibi.
Mert de çıkartabilirdi bence onu. Mert'in de hatası vardı orada. Belhanda'nın attı.
İlk golde değil mi? Ama orada da çok
Evet, o olabilir.
Kapattığı köşe. Hani Mert
ama çok garip gelişti pozisyon.
O biraz daha yakından hayal.
Bir anda böyle uzun bir taç şeyden sekti, koliden sekti ama hani pozisyonun gelişimi de biraz karışık geldi yani.
Beklemedi. Evren abi doğru söylüyor. Kurtarabilirdi ama beklemedi.
kapattığı köşe bizde öyle derler.
Tabii.
Yani kapattığı köşeden gol yedi mi kaleci?
Yani mesela Mert'in Mert'in Mert kalitesi bir kalecinin yemeyeceği bir gol.
Yememesi.
Bence de katılıyorum, evet.
Yani Beşiktaş perspektifinde şunun hata olduğunu düşünüyorum. Tabii yanlış algılanılmasın. Okan Beşiktaş'la yatıp Beşiktaş'la kalkıyor. Beşiktaş'ı çok seyrediyor. Arkadaşları var. Tanıdıkları çok fazla ama ben şu anki Beşiktaş'a bakıp da gelecek yıl Şenol Güneş'le şampiyonluğun banko favorisi şu anda diyemem.
Teşekkür ederim.
Bunu Jorge Jesus için de söyleyemem, Okan Buruk için de söyleyemem. Ben bir takımları göreyim. Çok gelen giden olabilir, sirkülasyon olabilir. Yani bunun şöyle bir kötü şeyden başlayalım. Temmuz'un yirmi küsüründe elemeler başlayacak. Eledin, eledin, birini elendin Avrupa'da. Abdullah Avcı'nın elendiği gibi Kopenhag. Şimdi o bir şok yaratacak. Yani Avrupa'ya katılma yolunda şok olabilirsin. Avrupa'ya gidemeyebilirsin. Sonra gene diyeceksin ben iki kulvar.
Var tabii. Biz, bir de bizim takımlar genelde de bunu yapıyor yani.
Yani bunları, bu aynı şey Fenerbahçe için de geçerli. Giremezse Galatasaray için de geçerli Şampiyonlar Ligi'ne. Bir görelim.
Bir de tabii kötü bir
Gelecek sene için.